İnsanlığın en zekileri olan bilim adamları toplaşıp, yıllarca uğraşıp, kafa yorup en basit bir canlının sadece maddi yönünün katrilyonda birini yap boz yap boz deneylerle tasarlayarak zorla üretti. Halbuki farazi ilkel doğada bunu tasarlayacak görünürde biri var mı? Yok. Bu en basit canlının sadece maddi kütlesini büyük ve teknolojik bir gökdelen farz edelim. Bilim adamlarının emek emek uğraşıp ürettiği ise bu gökdelenin içinden sadece bir toz tanesidir. Yani gökdelenin hayatsız sadece maddi yönünün katrilyonda biri. Katrilyonu da çokluktan kinaye söylüyorum. Ayrıca bu gökdelene bir de hayat yüklendiğini düşünelim. Çünkü hayat bambaşka bir boyut. Bir de bu canlı gökdelene bilinç ve akıl load edildiğini düşünelim. Yani insan ise hayal bile edilemeyecek derecede bambaşka bir canlı boyutudur. Peki insanlığın en zekileri olan bilim adamlarının emek emek uğraşlarla bile yapamadığı en basit bir canlıyı mesela sıradan insanlar olan bizler yapabilir miyiz? Yaparız desek herkes bize gülmez mi? Elbette güler. Peki bunu bir çocuğun yapabileceğini iddia etsek? Elbette daha çok gülerler. Peki ya bir bebeğin bir canlı üretebileceğini iddia etmeye kalksak? Herhalde kahkahalarla gülerler. Peki ya insandan düşük seviyede olan hayvanın bir canlı yaratabileceğini iddia etmeye kalksak nasıl gülerler? Peki ya bir de hayvandan daha düşük mertebede olan bitkinin canlı oluşturabileceğini iddia etsek ne kadar gülerler? Peki ya bir de bitkilerden çok daha düşük varlık mertebesinde olan cansızların canlı üretebileceğini varsayıp iddia etsek, kopacak kahkaha fırtınasına emoji dayanır mı? İşte bu canlıların sadece birini ve en basitini bile bilinçsiz, bilgisiz, kör, akılsız hayali evrime, cansızlara, maddelere, unsurlara, doğaya vermek ve buna inanmak ve bir de bunu ısrarla, inatla savunmak, empoze etmek, bir de videolarla yaymak, akılla, insafla, insaniyetle bağdaşır mı? Ve bu tablonun hak ettiği gülmeyi sergilemek için emoji yeter mi? Bu bile hafif kalır. Elbette insan bazen aldanabilir. Herkesin bir dünya görüşü olabilir ve kendi köşesinde diğer görüşlere saygıyla inancını yaşar. Biz de bunlara saygı duyar, onlara ilişmeyiz. Acırız, dua ederiz, hakikatleri anlatmaya, uyandırmaya gayret ederiz. Lakin bir de yerinde sessiz kalacak yerde bütün bunlara ilaveten bu son derece cahilce ve komedi dünya görüşüyle iman edenlere tepeden bakıp aşağılamaya kalkmalarının tarifi mümkün değildir. Bu en büyük yalan olan inkarcılığı bilim kisvesinde pazarlamalarına karşı söyleyecek söz, gülecek emoji bulmak gerçekten çok zor.
Evet, özetle sadece bu basit ama çok değerli öz çıkarımı yapabilen objektif bir akıl bu deneylerin bir sonuçsuzluk ifade etmediğini, bilakis empoze edilenin aksine yaratılışı ispat ettiğini, Allah'ın varlığı sonucunu apaçık ifade ettiğini idrak eder. Nasıl ki evrimi kanıtladığı iddia edilen Lenski deneyinin bilakis evrimi açıkça çürütmüş olduğunu bilimsel kaynaklarıyla gösterdik ve ispat ettik. Aynen bunun gibi Miller-Urey ve benzeri tüm abiyogenez çalışmaları da yaratılışı ve yaratıcımız olan Allah'ın varlığını, birliğini apaçık ispat etmiştir.